Güzel bir galibiyet istiyorum. Şurayı tertemiz yapıp. Hadi sağlam başla. Hadi sağlam oyna. Hadi fokus. Full fokusum chat bu maç. Kar çıktı. Hmm. Olur. Hmm. Neydi o? M dört değil mi? Neler mi? Altta var. Hadi. Karşısı çatı vuracak hadi. Ay karşı ulan. Ben hep diğer taraftan <laughs> başlıyorum ya. Şuradan. Orası vuracak san- oradayım sandım. Hadi. Keşke görsem sizi de, neyse. Yaklaşacağım şimdi ensenize kadar. Ensenize üfleyene kadar yaklaşacağım size. Şunu at, bunu at. Um, okey. <clears throat> Go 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 go. Berille sıkıyor. Beril tehlikeli. Ben daha tehlikeliyim.
Huh. İnşallah boost'u vardır. Nereye sıkıyordu acaba? Beril değil mi bu? Tamam. U üç level yelek. <clears throat> Boğazım gıcıklanıyor ya. Ama Allah'a şükür bugün burnum daha az akıyor. Hatta akmıyor diye de diyebiliriz. Acuk minicik. Ama bu ara hasta olmayın yani. Böyle bir salgın var, böyle birkaç gün sürüyor. Benim klasik ama bu. Her yıl ben bir iki, iki kere grip oluyorum. Her yıl. Ama başka hiç hasta olmuyorum. Allah'a şükür. Maşallah. Tü tü tü. Keşke burada görsem adamı. <clears throat> Bir body. Yes! Son saniyede vurdum var ya. Bastı galiba, tik tik yapıyor ya, dolduruyor first aid. Tam o tik tikinde öldürdüm. Oh çok güzel oldu ya. Uğraşacaktım. Çok vakit kaybettirecekti. Ona sevindim. Ay. Kazandım vakte yani. Aldığım kile değil he. O tik tikinin başında vurdum ya. <clears throat> Sağ yok gibi. Sanki yok gibi. Burada birileri ölmüş. Orada smoke mu var? Ses yok ya. Var.
Atoli, sana olan sevgimden her gün abonelik kutlayasım geliyor abi. Sa- sana ne galp demiş. Öz abim demiş bir de. Eyvallah kardeşim, cansın. Sevildiğini unutma. Tertemiz yeleğe çalışmışım. First aid çıktı mı? Oh, üç tane. Biz orada kıvranıyorduk first aid'sizlikten. Ee, bunu alacağız. <clears throat> Bunu. Bu var. Buna at. Bu, bu, bu. Bir de bu. Bir de bu. Okey. Very good. Let's go. Very good. Very good. altı kill tatlı oldu. Kaç? Nerede bitiyor oyun? Okey. Ee, tamam. Anteni vurduk. Solu vurduk. Fabrikayı vurduk. Her yeri vurduk. C'yi vurduk. Adam kalmamış olması lazım. Bir yerden yılan çıkmadığı sürece kimse yok. Direkt şuraya inen vardıysa bilemiyorum artık. O da oradan ne yaptı hiçbir fikrim yok. Burada araba var mı oraya kadar? Evet, hiç araba yok. Devam edelim. altı güzel militeride. Zaten yedi sekiz kişi indi herhalde. altısını vurduk. Bir tane daha vursam şuradan görüp. Göremez miyiz buradan böyle uzaklardan böyle bir lux diye. Ben şuraya girdim mi? Girdim mi? Girmedim. Vardıysa orada, orada bir tane yılan falan vardır ha. Neyse, let's go. Çikolata beş lira. Allah tarafından bazı insanlar yetenekli doğar ama sen hileyle doğmuşsun bence. Adil değil bir kere. Hiç alakası yok. Normal oynuyorum. Normalım bu benim. Bundan daha da iyi oynayabilirim ama onun için şu anda P U B G'de on bin saatimin olması lazımdı. <clears throat> Boğazım böyle bir <clears throat> değişik. Şişman Prime Army Kiwi on beşinci ayı. Eyvallah. Hoş geldiniz. Suyla değil ya. Balgam balgam. Kak tu diye bir tükürsem ekrana geçecek ama yine ben temizliyorum, o yüzden gerek yok. Hı, hı. Ben seni bulacağım. Ben seni bulacağım. Hı. Hı. <laughs> Of.
Tabii efendim.
Abi efendim. Evet, altı kill işte militerinin sıkıntısı da bu ya. Oyun militeride bitmeyince, militeriden çıkana kadar bir de araba da bulamayınca, tam olarak şu an yaşadığımız andan şeyden bahsediyorum. Ee, böyle bu kısmı boş geçiyor oyun. Ve hala araba yok bu arada hani. Yok, çıkmıyor. Şu an önümde beş tane araba spawn'ı vardı, yok hiçbiri. Ben hukuk okuyorum ve Twitch'te yayın açıyorum. Seni bulacağım. <laughs> Yavuz Selim Prime'le abone olmuş. Hoş geldiniz paşam. Sultanım. Ee, seni canı gönülden tebrik ediyorum ya. Çok güzel insansın demiş Çikolata. Çok ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Cansın. Aha araç. Holy shit brother. Brother. Look at this. Nice. Güzel oldu bu. Holy shit. Holy şirk. Kutsal şirk. Let's go, let's go. Köprüde adam var mıdır? Yani olmamalı gibi ama. Biz ne köprüde ne adamlar gördük. O yüzden her şey olabilir yani. Bu gözler ne köprüler ne adamlar gördü be chat. Lan tekne sandım, üstüne uçuyordum, uçacaktım teknenin. Hakuvak zıplayışı yaptım, gördünüz mü nasıl uçtum? Tekne olsaydı var ya, mümkün değildi yaşaması o zıplayıştan sonra. Aha, soldan sağdakini vurdu. Aha, soldan beni de vuruyor. Allahu Ekber. Park skill'lerimi gösterdim bu arada. Manzaralı bir yere park ettik. Şimdi de fight'a gireceğiz. Teşekkürler. Hmm, burada vurmuş. Vurdurmaya da devam ediyor. Ne yapıyorsun lan? Yargılanacaksın, gel buraya. Sen de yargılanacaksın. Bill Gates.
Siz ne burada ikiniz çatışıyorsunuz iki saattir ya? Ben sizi barıştırdım bak. Lobide barış işini gidin. Şimdi git lobide barış. Hadi barış. Aa, yeleğini kırmışlar. Kalbim de böyle aynı. Aa, basalım bir tane atmak yerine. <clears throat> Bunu at, bunu, bunu. Okey. Arabamız da oldu. Daha güzeli. En sevdiğim şey araba sesi çıkarmak. Arr. Aynısı. Çok güzel. Herkesin üç level yeleği var. Farkında mısınız bilmiyorum ama teşekkürler. Ee, Smoke üç, bomba üç yeter. Burada da bir loot daha var. Aa, bunun da mı üç level yelek? Yok, iki. Bir tane daha şey alabiliriz. Zaten yokmuş hiç. Ya şu mouse git lan. Yan bilgisayarın mouse'u elimin altında dolaşıyor. Gel benimle de oyna diyor da yok kral sen bunu ne yapayım sen? Nasıl? Aha benzini yok lan bunun. El Clasico ya. Bu araç da tam bir Clasico'dur ama bu camları çok büyük olduğu için bundan daha hızlı mermi yiyip ölüyorsunuz. Eşek kadar camları var ama Allah'tan üstü kapalı modeli geldi. Ama eşek kadar camı var. Eşek. Cam Camel Slender, Draven, Nuts hoş geldiniz. Çok sağ olun. Çetin beş lira. Abi hikayeli oyunları aşkla bekliyorum. Ne zaman? Ee, Mayıs başı. Mayıs'ta başlayacağız. Mayıs'ın birine kadar çünkü hafta sonları e, P M P L'le P M P L'le anlaşmam olduğu için P U B G Mobile'le e, Cuma, Cumartesi, Pazar günlerinde turnuvalarını sunuyorum. O yüzden hani hafta sonları da oynamam gerekiyor şeyleri. İnsanların işi gücü olduğu için. İnsanların işi gücü olduğu için hafta sonları oynuyorum genelde hikayeli oyunları. O yüzden yani hafta sonları da şu an P M P L sunduğum için onu Mayıs'a erteledim. Çünkü Mayıs'ta bitiyor. Mayıs birde final yapıyor P M P L. Bir de P U B G Mobile seviyorsanız aslında Lastiğini aldım. Arabasını da aldım hatta. Onun yüreğini de korku sardı ya bu arada yüreğini. Yüreğini korku saldı onun, korku. Bir can. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kimsin ya? Allahu Ekber. O ne can, ne kadar canım gitti öyle. Aa shit. Aha basmışım. Basmadım sandım ya. Kimdi o bana sıkan ya? Onu bulmak istiyorum. Ben seni bulacağım. Ben seni bulacağım. Ben hem hukuk okuyorum hem Twitch'te yayın yapıyorum. Gel buraya. Yargılanacaksın Bill Gates. Ben senin nerede olduğunu anladım galiba ya. Evde misin lan? Yargılanacaksın Bill Gates. Nerede lan bu? Bulamıyorum adamı. Keşke drop alsam şu an var ya. Uf, harika olur. Neyin headshot'ıydı peki? Hani ayıptır sorması. Ne headshot'ı? O circle çok sıkıntılı bir circle. Random gitti headshot attı ya çocuk.
Hayır hayır. Oh. Bakma arkana, bakma bakma. Dümdüz devam et öyle. Dümdüz devam et. Dümdüz. Tamam. Tavşan gibi kilitlendi diğer çocuk da kaldı öyle. <laughs> Ya girdiğim yer de yer değil ha. Çok terto bir vuruş be. Çok terto bir vuruş be. Ay tertip, can tertip. Dur kız ezme beni. Aman tertip, can tertip. Let's fucking go there. Let's fucking go there. Ditto. Hoş bir yaklaşım değil. Hoş bir yaklaşım değil. Yapma yapma. Full can girelim ya. O adam nerede oğlum? Gazdan mı sıkıyor? Yok. Hadi bakalım. Harika bir oyun oluyor. Bu minik yeri değerlendirebiliriz. Bunu da basalım. Hala ölmediğini sanıyor vurduğum adamı. Ölmediğini sanıyorsa evet. Çok yakındı.
Harika be. Of. Let's go, let's go. Hadi. Dur. Ya bu oyun burası çok sıkıntı ama işte önümün bittiği yer oyunun çok backstep yenebilen bir nokta. Sağ evler çıktı mı circle'dan? Çıktı. Burası çok problem ya. Burası çok problem chat. A U G var bir de önümde. Oo. Şimdi burada yatan birine öleceğiz. Ama ölmezsek ve kazanırsak yirmi üç yirmi dört kill var bu oyun. Yok. Olur mu? Yok. yirmiyi geçer ama. Ohohoho. Çok güzel gördük be. Ne güzel gül. That's what I'm talking about, you know. Dedim ya çok backstep yenen çok saçma bir yer. Baksana her yerden birileri fırlıyor kafa. Her yerden bir tane kafa çıkıyor. Ne güzel güldün o akşam bana. Aha. Hadi bakalım. Tamam böyle daha iyi. Tamam boost'um var. Daha bir tane daha basar. Oyun... Ya beni üç A U G'lu'nun üstüne yolluyor şu an oyun. A U G'lu'nun A U G'lu ile fightlayacağız şimdi. üç level set A U G. Ve o compound'da ya. Ve girmem gereken yer aşağıdaki compound'da yukarıdaki compound'un arası. Yani yani ikisinden birine kafa atmam lazım. Ben aşağıya seçiyorum çünkü burada üç level setli adam var. O yüzden aşağıya gitsem daha mantıklı bence. Ama ikisi de çok zor yani. İkisi de çok zor yerler. Aşağıya insem yukarı çıkmam da çok zor olacak ama ben aşağıya oynamak zorundayım. Bir yanlışlıkla bir kafama drop murop atsa var ya. Kalan beş kişiyi de vuracağım. yirmi iki kill yapacağım ama. Ay oraya değil ya.
E burada da üç level var. Sıçtık. <clears throat> Ay ay. Yok abi, bununla fightlayamam ki. Kafama çarptı ya. Yes! Süper be! Süper be! Oha, P doksan. Alayım mı? Aldım, hadi gitti. Çünkü diğer adamın da üç level seti var. P doksan lazım olabilir. Of. Oyun bende bitiyor. Hadi yirmi kill hadi. <laughs> Tamam, sakiniz sakiniz sakin. Püf. Burada biri olmalı ya. Aa. Let's go, yirmi kill. İşte bu be, bunu bekliyorduk abi. Erangel güneşli be, yirmi be. Diğeri de burada olmalı ya. üç level'lı A U G. Burada bir yerde olmalı. Neredesin? Gördüm ki. Gördüm seni.
Bir tane önce vuracağım karla, sonra bomba. Ve yirmi bir kill. Efsane bir oyun. Efsane bir oyun. Let's go! İşte bu kadar. Sevgili YouTube, şu oyun şerefine like, yorum bombardımanı, Instagram'dan takipler akmalı. İnanılmaz bir oyun. Let's go. Woo! Hayvani bir oyundu be. Sonunda beklediğim oyun buydu be. Sonunda beklediğim oyun geldi ve kazandım be. Woohoo! Tertemiz. Tertemiz yirmi bir kill. yirmi bir. Aynı zamanda e, yirmi ikisinde turnuvamız var. P U B G Prime skinleri var Twitch'te. Onları da almak isterseniz kanala gelip ünlem P U B G, ünlem e, şu anda komut P U B G olmalı. Ünlem P U B G yazarak o klibi izleyip oradaki adımları yerine getirerek e, skinlere sahip olabilirsiniz. Sadece e, Prime'da mevcut efendim, haberiniz olsun sevgili YouTube. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.